They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde sizlere çok efsanevi bir haber vereceğim. Çünkü eğer bilmiyorsanız dostlar, sonunda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'de Hıçkıdık ve Astrid'in oyuncuları belli oldu ve resmen DreamWorks tarafından onaylandı ve resmen sonunda açıklandı. Ve ben de bu videoda sizlere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'de yeni Hıçkıdık ve Astrid'i anlatmaya çalışacağım. Kısacası yeni gelen bilgileri onaylanmışken sizlere aktarmaya çalışacağım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in iki bin yirmi beş yılında çıkacak Live Action yeni filmini zaten uzun zamandır bekliyorduk. Hatırlarsanız ben sizlere Comic Con etkinliğinde özellikle bu Temmuz ayı içerisinde Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında bilgilerin geleceğini söylemiştim. Ama bu bilgiler daha önce geldi ve direkt Astrid ve Hıçkıdık'ın oyuncuları belli oldu. İlk olarak Hıçkıdık'ın oyuncusuna bakacak olursak arkadaşlar, Mason Thames olarak geçen bu aktörümüz resmi olarak şu anda Hıçkıdık rolüyle karşımıza çıkıyor. Bilmiyorum, belki çoğunuz beğenmemiş olabilir ve belki de daha önceki Hıçkıdık adaylarını da beğenmiş olabilirsiniz. Ve ben zaten kendi düşünceme göre daha öncekilerin de daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama şimdi bu adama baktığımız zaman, yani adam diyorum ama çocuk sonuçta on beş yaşında falan ve şu ana kadar oynadığı filmlerin sayısı da gerçekten çok az. Bir film falan oynamış, zaten iki bin yirmi bir yılına ait bir tane film olarak geçiyor. Kendisi şu anda resmi olarak DreamWorks tarafından Hıçkıdık olarak gösterildi ve oyuncu kadrosunda yer aldığı görünüyor. Ama dediğim gibi bu her ne kadar böyle olsa da daha sonra da değişebilir. Ama şu anda resmi olarak yeni Hıçkıdık diyebileceğimiz dostumuz Mason Thames olarak geçmekte. Açıkçası kendisine baktığımız zaman acaba Ejderha Nasıl Eğitirsin Hıçkıdık olabilir mi olamaz mı? Tabii ki ilk fragman gelmeyene kadar kesin bir şey söylemek yersiz kalır. Şimdi Astrid'e gelecek olursam, Astrid'i ise hatırlarsanız The Last of Us'ta bir tane karakter vardı. İlk bölümden sonra görünmemişti. Kendisi Nico Parker'dı. Yine aynı şekilde bu karakterimiz de, bu aktrisimiz de bildiğiniz Astrid'i canlandıracakmış arkadaşlar. Kendisi direkt olarak bu karaktere hayat verecekmiş. Açıkçası nasıl bir şey yapacak hiç bilmiyorum. Çünkü kendisi baktığınız üzere esmer tonlarına yakın ve saçı da kıvırcık. Ama Astrid'e baktığınız zaman beyaz tenli ve aynı zamanda kıvırcık saçtan ziyade düz bir saça sahip. Yani bu karakterini de nasıl adapte edecekler, nasıl bir şey yapacaklar hiç bilmiyorum. Her ne kadar oyuncu kadrosunda iyi şeyler beklesem de şu anda Astrid ve Hıçkıdık seçilmiş bulunmakta ve bu ikisi şu anda yeni serinin bir nevi de olsun ana yüzleri olarak geçmekte. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz tam olarak ne yönde arkadaşlar. Açıkçası ben daha önceki Astrid ve Hıçkıdık rollerine gelecek oyuncuları daha çok beğenmiştim. Ama bunlara da şimdi sıfırdan ön yargıyla başlayıp ya bu çok kötü, bundan da işte bir şey olmaz diyemiyorum.
Çünkü dediğim gibi herhangi bir oyunculuklarını da tam beklemediğimiz için şu anda kesin bir şey söylemek de yersiz kalır. Zaten şu anda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in Live Action yeni filmi, yani iki bin yirmi beş yılında çıkacak ilk filmi şu anda ilk filmi baz alarak ilerleyecek ve oyuncuların da yaş olarak ufak olması tabii ki en mantıklı seçeneklerden bir tanesi. E şöyle bir bakarsak Hıçkıdık'ın yaşı şu anda on beş, özellikle de oyuncusunun yaşı. E diğer aktöre bakarsanız Astrid'in yaşı da on sekiz. Yani arada her ne kadar ufak bir yaş farkı olsa da sonuç olarak Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'de Astrid ve bir nevi de olsun Hıçkıdık seçilmiş oldu. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu daha sonra değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Çünkü sonuç olarak filmin vizyona girmesine bir buçuk sene var ve bir buçuk sene sonra belki de bu oyuncular yerine farklı oyuncuları da tekrardan görüşebilirler. Ama şu anda gelen çok yüksek kaynaklara göre DreamWorks bu iki karakteri onaylamış ve yeni Astrid ve Hıçkıdık olarak belirlemiş. Evet dostlar, bugün sizlere yeni Astrid ve Hıçkıdık'tan bahsetmek istedim. Bilmiyorum bu konu hakkında sizin düşünceleriniz nedir veya işte bu yeni Hıçkıdık ve Astrid'i beğendiniz mi beğenmediniz mi? Lütfen bunu yorumlarda aktarmayı unutmayın. Gerçekten sizlerin bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum. Ben her ne kadar bu oyunculara sıcak baksam da dediğim gibi oyunculuklarını görmeyene kadar kesin bir şey söylemek istemiyorum. Ama bu güzel haberi de sizlere verdiğim için mutluyum. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.